Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte GTA 3 oynuyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. New game diyelim. New game diyelim. Allah'ım. Neyse. <clears throat> Bu arada oynayacağımı söylemiştim zaten. Topluluğa baktıysanız görmüşsünüzdür. Bu oyunun nasıl altyazı koyacağım.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl. You're just small time.
Ama bu kıza sinir kaptım ya. Bu arada arkadaşlar buraya altyazı yapacağım Türkçe. Evet, hapishaneye gidiyor artık. Bu arada hikayeyi biliyorum da size söyleyeyim.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning. As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility. The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary. The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged. Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack. Revelations as to the professionalism of the attack struck police hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases. With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Come on! Senor Dickhead. It's no problem to kill you. You gonna be sorry. Aye, aye, get lost.
Biz de kaçalım. Bu bizim karakter. Bu aslında
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Bu arada şu şey müziği kısalım. Telif yemeyelim.
Only violence.
Lan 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 lan.
Too much. TV station, 4 network, 3 satellite, 10 senators.
Bu arada arkadaşlar eğer bir yerlere çarpınca titreşim olursa şunu kapatın. Off yazsın yani. Anlatabildim mi? Titremez bir şeye çarpınca. Bu sinematik istiyorum. Ya bu arada mobilden oynuyorum. Bu arada arkadaşlar sürekli böyle sinematikli gezmeyeceğiz. Sadece bilerek yapıyorum. Bu arada o dıp dıs dıp dıs sesler neden geldi? Çünkü karakterlerin bazıları kulaklık takıyor ya, ondan geliyor. Bu arada arkadaşlar bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de bilmiyorum artık.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Burayı çevireceğim Türkçe. Ya emin olun çevireceğim. Hepsini.
Hepsini çevireceğim Türkçe.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I could probably get you some work. Come on, let's head over there.
Tamam yeterli ya.
This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Bu oyunu bitirmesi de zor. Hatta telefondan oynayınca bayağı kötü. Ama yapıyoruz işte bir şeyler. Sahneye geçmeyeceğim, izleyin. Bu arada burası pavyon. Ya parti işte.
Wait here, man, while I go in and talk to Luigi.
O adamın eli kırılmış galiba. Neden böyle?
Say hello to 8 Ball, ladies.
8 Ball's got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girls. So keep your hands on the wheel.
Tamam.
If you don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Tamam yapmam. Ne işim var zaten. Sadece kızım merhaba. Başka bir şey değil.
You about to get rolled on.
Bu arada arkadaşlar çok ses geliyorsa kısabilirim. Zaten size çok ses geliyor, ben biliyorum. Çünkü videoyu kendim de izliyorum. Şu kadar yapsak yeter. Tamam, bu kadar yeterli bence. Ah. Çarptım. Bu arada telefondan, yani mobil telefondan, tablet falan yok. Ondan oynamıyoruz. Dur dur, öne bin ya, ben öne binmeni istiyorum. Çarpma çarpma, binme.
Hi, I'm Missy.
Sana da hi. Merhaba işte. Yok istemiyorum ya. Kötü oluyor. Yok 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 yok.
Bu arada bunu bitiremezsek GTA Vice City oynarım. İndirip. Onu oynarız. Yapamadığım görevlerde hile yaparım bu arada. Çünkü yapamıyorum mesela. Ya da yapmaya çalışırım. Hile yapabilirim aslında o oyunda. Bunda yapamıyorum. Niye ben de bilmiyorum. Boş ver.
Luigi said to give you this, so here, take it.
There's a new high on the street. Goes by the name of Spank. Some wise guy's been introducing this trash to my girls down Portland Harbor. Go and introduce a bat to his face. Then take his car, respray it. I want compensation for this insult.
Ya niye kızıyorsun ya? Tamam döveriz. Bak elimde sopam var. Sopa nerede lan? Ha şurada sopa, evet. Aha bindim. Döverim. Parçalarımı ederim. Merak etme. Her şeyi yaparım yani. Oh. Önüne baksana birader.
He nearly hit me. Get him.
Adam kendisini yere attı. Gördünüz mü? Ben bir şey yapmadım. Benim yaptığım nerede görülmüş? Tamam iş bitti. Kökünden çözdüm yani, dövmeye ne gerek var? Öldü gitti işte. İsterseniz sinematik yapabiliriz. Ama ben şimdi yapmayacağım. İsterseniz yorumlarda bakın yazın. Yaparım. Sinematik olarak gösteririm. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Oynarım aga. Ama yazmıyorsunuz ki. Sesimi duyuramıyorum kimseye resmen. <sighs> Tamam ya. Nyam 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 nyam. Bu arada arkadan müzik sesleri falan geliyorsa annemle alakalıdır. Ay, alarak. Hoppala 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 ya. Tamam. Ah, şeyden çarptım, bir şey olur mu?
Oğlum arabayı niye yaptırdık ki şimdi ya? Böyle mi garaja sokuyoruz? E ne oluyor sonra? Adam arabayı tanımaması için mi? Bu arada arkadaşlar normalde burada müzik var. Dın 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 diye. Bu arada arkadaşlar böyle şu koşuyor bak. Bastığım şeyler gözüküyor. Bak şu şu. Şu koşuyor. Bu koşuyor, bu da zıplıyor. Yani ikisi de koşuyor değil yani. Bu koşuyor. Böyle böyle böyle. Bu da zıplıyor. Karakterde yüzemediğini biliyorsunuz. Bu karakter zaten hiç sıfır konuşma yok ama ölürken diye sesler duyuluyor bazen. Kanka polislik görevini ne yapacağım? Tam yaparık. Belki bilmiyorum. Çelik yelek 150 olur belki. Bu arada şu drift'e benzer şey var ya, arabaların arka iz şeyi işte. Buna böyle böyle dönebiliyorsunuz. Ama direkt frene basarsanız kötü oluyor. Aynen böyle bak. Diye. Bak dönmedi mesela. Şununla döner anca. Burada GTA Vice City çekersem de GTA San Andreas çekmem. Çünkü yer yok yani telefonu nasıl sığsın. Bir görev daha yapalım.
I had it on a combo. What am I gonna do?
Sonra bitiriyoruz.
Wait. Hey, I gotta talk to you. All right, Mick, I'll talk to you later.
Bu oyun çok uzun sürüyor çünkü.
How you doing, kid? The Don's son, Joey Leone, he wants some action from his regular girl, Misty.
En az 8 saat sürer bence.
Go pick her up at Hepburn Heights, but watch yourself.
Tahmini yani.
That's Diablo turf. Then run her over to his garage in Trenton and make it quick. Joey ain't the kind you keep waiting. Remember, this is your foot in the door. So keep your eyes on the road and off Misty.
Ama bu karakter de konuşmuyor var ya. Niye konuşmuyor? Utanıyor galiba. Bir de bu karakterin hiçbir kıyafetini değiştiremezsiniz yani. Tamam. Bekleyelim. Bip. Ne yaptık? Lan arabadan indik.
Ha, kızı alacağız. Doğru. Bu arada yerde gazeteler var da onlar grafikleri max yaptım, öyle gözükür. Gözüktü zaten. Ama eğer high yaparsak
You working regular for Luigi now, huh? It's about time you got a driver we can trust.
hiçbir şey. Yani. Evet, nereye gidiyoruz? Tamam, oraya gidiyoruz. Oh, çarpma çarpma çarpma. Çarptık yine. Lan ölüm ilerle. Allah rahmet eylesin. Pardon pardon. Araba ehliyeti bakkaldan aldım da o yüzden. Şimdi izleyelim öyle. 11
Joey!
canım benim. Muah diye sarıl.
Am I gonna get to play with your big ends again?
I'll be with you in a minute, Sparkplug. Hey, I'm Joey. Luigi said you were reliable, so come back later. There might be some work for you. All right?
Kafa sallıyor. Tamam şimdi. Şimdi bu işleri boş verelim mi? Şimdi arkadaş nasıl olunur göstereceğim ben size, tamam mı? Arkadaş olmak için önce yumruk atıyorsunuz ki diyecek ki aa bana yumruk attın ne kadar güçlü. Bak böyle. Lan nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Lan gel lan. Gel lan. Gel. Evlen benimle. Gel lan. Kaç lan. Oğlum bizim karakter neden yavaş? Gel lan. Gel lan. Yoruldum. Aha arkada bir tane daha var. Gel lan. Gel. Seninle arkadaş olabilir miyim?
Check out the Zeppelin.
Ne diyorsun oğlum? Gel lan. Arkadaş. Al lan. Oh! Lan bana nasıl vurursun lan? Ne oldu, geberdin mi?
Where's my damn
Oh! Yürü git lan. Ne oldu? Öldün mü? Paranı da alırım böyle. Sen nasılsın? Yürü git lan. Ah! Lan sen bana nasıl vurursun?
Check out the Zeppelin.
Lan. Heh. Aa dur, parası düştü, alayım. Böyle para kazanılır işte. Şuna da bir tane vur. Lan sen. Lan lan. Lan lan. Lan lan iki kişi de almayın lan.
Where's my damn?
Sen de gel lan. Al. Ne oldu? Ha? Tamam gideyim artık. Rahat rahat gidebilirim. Lan. Yürü. Ah.
Tamam ben gideyim ya oğlum. Vuramıyor daha ya. Mal. Neyse ben gideyim. Baksana vuramıyor. Neyse. Bu arkamdan uğraşsın. <laughs> Oh adam. Tam şakaydı ya. Neyse araba. Oyunu kaydetmeye gidiyorum. Kanka onu ben öldürdüm. Yanına niye toplatıyorsunuz? Tam dua ediyorsanız edin de tam götürün bir de. Hatta şey gelsin. Ambulans gelsin. Sadece kalbinin o tarafa bir dum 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 ya böyle kalp masajı yapıyor, sonra bitiyor, uyanıyor, gidiyor. Bütün oyunlarda öyle. Bence bunda da öyledir. Evet öyle aslında ama neyse. Tamam o zaman kaydetmeye gidelim. Ve videoyu bitirelim. Ah. Ne açalım. Tamam bu arabayı da buraya koyalım. Kullanırız belki. Şunu al. Aynen güzel. Tamam gidebiliriz. Lan oğlum kapı niye kapanmıyor? Bu arada arkadaşlar bunun evi rezalet. Köy evi gibi. Baksanıza şu yatağa bak, şu televizyona bak. En sol tarafta bir şey yok. Şurada yemek var. Ay yemek demişim. Mikrodalga var. Fırın var. Oğlum mikrodalga varsa fırına ne gerek? Neyse. Mikrodalga var, fırın var, çamaşır makinesi var. Yer yatağı işte. Şurada da şey var işte, sahil. Ya da çöl bilmiyorum. Neyse tamam videoyu bitireyim o zaman. Oyunu kaydedelim. Şuna kaydedeceğim. Niye diye sormayın. O yukarıdakini boş verin. Kesinlikle bu oyunu oynamadım. Yani video çekmeden önce. Neyse tamam videoyu bitirelim o zaman. Evet arkadaşlar video bu kadardı. GTA 3'ü çektim. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek yarın. Aga ben bu oyunu severim. Kısaca severim de. Ölüp ölüp durunca sinir, küfür filan oluyor. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.